Yeniden hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Çallı. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle anaza fiğ ve yulaf ekeceğiz arkadaşlar. İşte traktörümüz Tümosan 7480. Arkada anız ekim üzeri var arkadaşlar, 18'li. Şöyle küçük bir parça vardı arkadaşlar bu tarlamızda, 5 dakika bir yer. İşte orada dalgıç var. Kömür ocaklarının kurduğu dalgıçlar var arkadaşlar. Oradan filan sulamayı düşünüyoruz işte. Küçük olunca anız ekimle ekiyoruz. Bir deneyelim bakalım anız ekimle nasıl olacak. Önceden anız ekimle ektik arkadaşlar. Şimdi arpa, yulaf, buğday ekmiştik. Yani bayağı da iyi verim aldık da buraya ilk defa ekiyoruz işte anız ekim fiği. Böyle bir tur attık bakalım. Yavaş yavaş devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, traktörü önceki sene topladılar işte, turbo attılar, kabin attılar, boyadılar. Şimdi arkadaşlar başlara vardı mı tekerler havaya kaldırıyor. İşte pardon, tabaklar havaya kaldırıyor. Çünkü normal mübzer gibi değil arkadaşlar. Ön tarafta iki tane bıçak var. Şöyle işte sürüyor. Burada tohumlar gömüyor arkadaşlar. Ama bayağı bir derine gömüyor mübzer. Böyle gömüyor. Yani tarla biraz tavla da işte havada geldi gelecek inşallah. Olmazsa yağmurlamayla sulayıp çıkartacağız arkadaşlar bunu.
Yıkamış ama. Video mu çekiyor?
Evet arkadaşlar, şu göz yıkanmış. Bir de bu sistem garip bir sistem. Yıkarken güzel yıkamamış. Arpalar kalmış içinde. Evet, bunun bir de takması var.
Ben takması kolay, içini bir açalım bakalım. Çürümüş içi.
<laughs>
Çekicim çok az.
Şimdi arkadaşlar bunlar sürüyor, bunlar sıkıştırıyor. Arkadan da sürüyor, sıkıştırıyor işte, bir şeyler oluyor. Ben de anlamadım bunu. Şöyle bu hazırlar bayağı sanırım. Şu kesekleri kırıyor. Arka taraftaki bir daha hazırlıyor, bir daha kesekleri kırıyor. Tohumları da buradan atıyor.
Hatta tohumlar iki yerden atıyor arkadaşlar. Hortumları gördüğünüz gibi bir orada bir de burada. Şimdi basabilsek. Makine iki çıkışlı arkadaşlar. Şimdi bu bir bu kalkıyor. Bir de tekerleklerdeki pistonlar havaya kalkıyor. Şey yere basıyor. Tekerler o sayede havaya kalkıyor işte. Bunlar da sıkıştırıyor, kesekleri kırıyor nasıl oluyorsa. Allah canın kalmasın.
Kapat oğlum bu ya.
Arkadaşlar şu an mübzer havada böyle indi. Şimdi o gözü açamadık. Biz de hortumu şu şekilde salık bıraktık. Vallahi çok kötü tıkanmış arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ona. Vallahi hava kararmaz dedik ama kararttık maşallah havayı da. Şöyle mübzere de binelim de orada çekelim bir de. Evet arkadaşlar şu fiye, şu yulaf işte karıştırdık. Ekiyoruz bakalım. Vallahi maliyeti düşürmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Mazot oldu neredeyse 7 lira. İşte burayı süreceksin, hazırlayacaksın, tekrar bir daha mübzere geleceksin, 3 kere geri git yapacaksın. Bizim köy daha orada. Hem ikincisi tarla uzak. Bir de böyle tek seferde ekiyorsun arkadaşlar. Yani bu da iyi oluyor. İşte bakalım beraber takip edeceğiz. Ya nasıl olacak? Siz kendiniz de görün Anıza ekim nasıl oluyor. Bilmeyen arkadaşlar olabilir belki. Yani çoğunluk biliyordur da. Bakın şöyle kalktı havaya. Köşelerde havaya kaldırıyorduk. İşte burada da kuyumuz var. Bakalım nasıl sulayacağız, nasıl edeceğiz. Yürü de öyle indi. Hayır lan. Ama arkadaşlar cidden mübzer biraz ağır yani. Bayağı ağır hem de. Motorda turbo olunca iş bu olmuyor maşallah. Direkt patiye veriyor kendini. Hani burada alan da bayağı geniş. Yok hadi. Hayır. Şimdi arkadaşlar bazı anıza ekim mübzerlerinde tekerlekleri sola yapıyorlar. Daha dışarıda oluyor, öyle iyi olmuyor. Ama bu mübzer tam güzel olmuş yani. Teker izini takip ediyor işte bu traktörün, yani biraz dışında oluyor. Bizim ektiğimiz ana ekim mübzeri çok dışarıdaki tekerlekler yola filan sığmıyordu.
Vallahi bir de bu sene halimiz harap arkadaşlar. Ne kar var ne yağmur var. Bugün Mart'ın kaçı bir dakika. Bugün Mart'ın 22'si işte arkadaşlar. Hani toz toprak. İşte gündüzleri çok sıcak oluyor. Akşamları soğuk oluyor. Resmen çöl iklimi yaşıyoruz. Hakkımızda hayırlısı bakalım. Hayat çok zorlaşıyor bakalım ya. Zaten çiftçilik yok ülkede. Hiç destek elimizi tutan yok. Allah'ım ya Rabbim bari ver inşallah. Yapacak bir şey yok. Hakkımızı hayırlısı diyoruz işte. Vallahi hava da kararıyor. Saat 7. Daha 7 çeyrek. Bir de traktörün içine binelim bakalım. Böyle arkadaşlar. Usul usul devam ediyoruz ya. Anam kafam.
He?
Kafam vurdum amına koyayım. 15 devirde. 15-16. Vallahi YouTube'u biraz boşladık ama işten güçten yani fırsat buldukça video atıyoruz bakalım arkadaşlar. Hava da bayağı karardı da oturacak yerde bulduk. Başa geldik. Saat az kaldı ya. 5 dakika bir yer. İnce uzun.
Şöyle ufacık bir yer kalıyor. İşte buradan 2-3 baş yastığı yaparız. Orada baş yastığı yaparız. Bir de küçük bir yer kalıyor. Orayı da göstereyim de. Şimdi arkadaşlar tarlanın ortasından bir yol gidiyor. İşte küçücük bir yer burada kalıyor. İşte 500 metrekare falan. Böyle tarlaların ortasından yol geliyor. Da yolu mahvetmişler. Sağ olsun kömür ocağı işte bizim köylüler. Bizim tarlada şimdi demiş şerefsizler. Yapacak bir şey yok. Hava da birden karardı ha. Şöyle biz devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar, tarlamızı ektik. Köye gidiyoruz bakalım yavaş yavaş. Dakara 15 kilo fiğ attık arkadaşlar. Yulafla karışık fiğ. 10 kilo fiğ aldım. 5-6 kilo da yulaf da eklerse işte 15 kilo. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kanalımız daha yeni. Kendinize iyi bakın.